Azerbaycan, bugün yerlerimizi değişelim mi? Olur. Oldu. Şimdi İran, gel buraya. Tamam, al bunu. Tamam. Aa. Hadi iyi. Buna izin vereceğimi mi sandın Türkiye? Al bunu Türkiye. Al bunu. Aa. Aa. Demek öyle ha. Tamam, işim bitti. Tamam, gemilerimi attım. Ah. Bitti işin İran. Ah. Ve İran'ı hallettim. Sıra sende Irak. Aa, Irak biraz daha kolay oldu. Tamam. Ah. Part 2 gelsin mi? Bence ben gelişemedim ama Türkiye, sen de diğer partta gelişirsin Azerbaycan. Tamam. O zaman part 2 için 20.000 like.